Kur tarafında biraz hareketlilik var diyorsun. Yani orada özellikle belirtmek istediğin, dikkat çekmek istediğin bir nokta var mı?
Yok aslında şöyle hani 32, 30, 32, 50 bandında hareket eden kur 32.85'lere geldi.
Evet.
İşte bayramdan sonraki dönemde bir hani herhangi bir rahatsızlık duymuyorum, ben duymuyorum. Çünkü şunu da belirtmek lazım. Özellikle Haziran ayı daha önce yapılmış olan bazı vadeli kontratlar üzerinden yapılmış olan Merkez Bankası'nın daha önceden yapmış olduğu Türk lirası netleşmeli işlemler de dahil olmak üzere fazla ağırlıklı hedge olan hedgelerin taşındığı bir aydı Haziran ayı. Bir sonraki de Aralık'tır genelde bunun. O nedenle o döviz karşılığı olmaksızın futures'da olsun Merkez Bankası ile olan işlemler, gerçi onlar çok azaldı ama genelde future kontratlarla, vadeli kontratlarla yapılan hedgelerin vadeleri geliyor. Eğer fiziki dolar almak isteyenler varsa onların bir miktar talebiyle kur bir parça yukarı gitti ama çok da büyük bir hareket değil bu. Aslında bence de iyi bir şey bu. Biraz kurun hafif yukarı gitmesi hem turizmcileri hem de ihracatçıları bir çıt da olsa nefes almalarına yardımcı olacaktır ama tedirgin edici bir şey yok ortalıkta diye düşünüyorum.
Evet. Öyle aman patlar çatlar durumunda değiliz gene yani. Zaten baksana Hakan Kara Hoca gene hesaplama yapmış.
Yani yılın başında da söyledim. Yani
76,5 10 haftada, son 10 haftada 76,5 milyar dolarlık bir alım yaptığını söylüyor Merkez Bankası'nın.
tabii yani net rezervlerimiz artık artıya geçti.
Yani
Yani <laughs> burada ama şunu söylemek lazım. Şimdi gelin anlaşalım. Bu alınan döviz yurt dışından Türkiye'ye gelen bir kaynak değil. Bu alınan döviz A, yüksek faiz nedeniyle bireylerin portföy tercihlerinin dövizden TL'ye dönmesi ki KKM bayağı azalmaya devam ediyor. Ama daha büyük ve en önemli kalem şirketlerdeki döviz kredilerinin hacminin çok artması ve bunun da TL kredileri kapatmak için döviz kredisine dönmeleri. Yani aslında Türkiye içindeki özel sektörle kamu arasındaki açık pozisyonda bir transfer oldu. Daha önceden kamuda taşınan açık pozisyon şu anda özel sektöre geçti. Kamunun açık pozisyonu kapandı. Özel sektörün pozisyonu açıldı. Yani yurt içinin birbirleriyle yer değiştirmesinden başka bir iş değil bu. Yok çok çok yüksek faiz olduğu için özel sektör bu maliyeti taşımak istemediğinden dolayı bunu bir anlamda kamuya devretti. Önümüzdeki günlerde o yeni yurt dışından eğer bir kaynak girişi olacak olur ise o zaman daha net bir döviz alışı görürüz diye düşünüyorum Merkez Bankası'nda ama şu anda Türk'ün dolarını aldı diye düşünebiliriz şu anda.
Şimdi ona eklenmesi gereken bir şey daha var. Aslında aynı baptan, yani aynı hikayenin bir devamı gibi ama o da bariz bir şekilde görünüyor. Aslında ihracatçı da o 180 gün süresini son dakikaya kadar kullanmış. Seçim öncesinde kalan parasını seçim sonrasında, yani o seçim döneminde tutmuş. Seçim döneminden sonra çünkü biliyorsun piyasada ciddi bir kurlarda yükseliş beklentisi vardı. Ne olur ne olmaz hesabıyla anlaşılan daha sonra bu kurların patlayıp çatlamayacağına ikna olup o parasını da yurt içine getirmeye başlamış. Onun da ciddi bir şekilde etkisi var bu hesapta, öyle anlaşılıyor. Aslında gene Türk'ün Türkiye döviz aktarımı diye söyleyebiliriz ona da. Peki ama senin bir hesabın var mı? Gerçekten yabancıdan gelen ne kadar para var? Artıda mıyız orada, ekside miyiz? Artıdayız diye düşünüyorum ben.
Vallahi artıdayız.
Hani carry trade vesaire.
Var. Şu anda benim en son bıraktığım hesap bayram öncesindeki 3.2 milyar, 3.8 milyar dolar civarında bir rakam da bu. Bir kısmı da tahvile girdi bunların tabii. Yani onlar şeye giremiyorlar. Yani swap kanalıyla gelenler var. Aslında Merkez Bankası'ndan mesela gelebilecek adımlardan bir tanesi 50'de bıraktığında swap meselesinde bir parça daha esneme yerimiz var diye düşünüyorum ben. Artık yani onun biraz daha yabancı girişini destekleyecek adımlar gelmesi gerekiyor. Bu biraz da kendine özgüveniyle ilgili de bir mesaj verecektir Merkez Bankası'nın. Yani swap tarafından yabancıların daha rahat gelip Türk lirasında pozisyon alabilmelerine imkan tanımak açıkçası bir özgüven göstergesi olacaktır. Hani oradan da bir adım gelir diye düşünüyorum ben aslında.
Evet. Baksana şimdi sağda solda yorumlar yapılmaya başlandı. Yani Erdoğan yabancı yatırımcının gönlünü kazandı ama işte semeresini, daha doğrusu cefasını Türk halkı çekiyor, vatandaşı çekiyor filan gibi bir takım yorumlar yapılmaya başlandı. Yani en azından yurt dışına ilişkin özgüvende bir artış olmuş olması gerekebilir. Yani o da beklenebilir, daha doğrusu gerekmekten çok beklenebilir. Peki bakalım, göreceğiz orada da ne olur ne biter.